Herkese merhaba. 10 gün önce emlak sektörüyle ilgili emlakçılardan aidat almayın diye video çektim. Sosyal medyada paylaştık. Sektörde ses getirdi. Hürriyet Emlak beni aradı. 3 ay emlakçılardan aidat almayacağını söyledi. Sahibinden komdan aradılar. %25 indirim yaptıklarını söylediler. Emlakjet puanları arttırdı. Yani 200 ilanınız varsa 400 yaptı. Para alacağını söyledi. Zingat ölüm sessizliğine bürünmüş vaziyette. Buradan Zingat'ın sahibi değerli dostum Mehmet Erkek beyefendiye de sesleniyorum. Siz de elinizi taşın altına koyun. Biz burada 2014'ten beri çeşitli krizlerle uğraşıyoruz. 6 seneden beri. Emlakçıyı var ederseniz sektör ölmez. Buradan bütün emlak sektörü temsilcilerine, sahiplerine sesleniyorum. Bugün 1 TL'ye çözebileceğiniz bir sorunu yarın 10.000 TL'ye çözemezsiniz. Sizden ricam emlakçılardan en azından 5 ay aidat almayın. Tüm Türkiye'deki emlak başkanlarına, emlak yetkililere sesleniyorum. Selanızda duyulmadı. Öldünüz mü? Bu ölüm sessizliği nedir? Buradan herkese sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.